Evet, Yiğithan şimdi sallanıyor. Abisiyle beraber salıncaktalar.
Uhu. Oley!
Evet, eğlenceli mi Yiğithan sallanmak?
Çok eğleniyorum.
Yiğithan, sallanmak eğlenceli mi? Evet.
Eğlenceli.
Woohoo! <laughs> Evet, sallanmak eğlenceli mi?
Çok, çok eğlenceli.
<laughs> Woohoo!
Oh! Çok eğlenceli. Yiğithan'ı geçiyorum.
<laughs> Yiğithan'a bak, yanakları kıpkırmızı oldu.
Yiğithan'ı geçiyorum.
Hava çok soğuk, inanılmaz bir soğuk var havada. Evet. Yuppi.
Uh, çok hızlıyım ben.
Yuppi.
Yiğithan'dan daha çok hızlıyım.
Evet.
Uhu. Uçuyorum.
Evet.
Oo.
Oo. <laughs> Aç kollarını Yiğithan. Evet, Yiğithan sallanıyor. <laughs> Elma yanak oldu Yiğithan.
<laughs>
Yiğithan, buraya bakar mısın?
Domates gibi kızardı.
Gökyüzüne bakıyor Yiğithan.
Böyle çekelim.
Hey.
Uhu. Buradan böyle çekelim.
Yiğithan sallanıyor, Yalçıncan sallanıyor.
Uhu.
Yiğithan sallanıyor, Yalçıncan sallanıyor.
Ay, ay. Ayağım benim çok uzun, o yüzden yere değiyor.
Uuu! Yiğithan <laughs> kendinden geçtin.
Anne beni de sallar mısın?
Ay, seni biraz çok zor sallamam Yalçıncan.
Oley!
<laughs> Sen çok ağırsın.
<laughs>
<laughs>
Merhaba.
Evet.
Benim ayağım yere değiyor çok.
Evet, onun için çok zor oluyor sallamak Yalçıncan.
Evet.
Bunlar sana kısa geliyor artık.
Beni de sallar mısın bir de?
Sana, sana bunlar kısa <laughs> geliyor artık anneciğim.
<laughs> Bence de.
Ve tontişsin Yiğithan.
<laughs>
Bunu Yalçıncan, bunu kabul et.
Evet, tontişim.
<laughs> Tontiş olduğun için gitmiyor salıncak.
Gidiyorum.
<laughs> Ya. Ee, evet, o kadar da değil değil mi anneciğim?
Zayıfım ben.
Sallanıyorsun yine. Bravo.
Aa, kar yağıyor, kar yağıyor, kar lapa lapa.
Yalçıncan sallanıyor. Yalçıncan, Yiğithan sallanıyor. Süpersiniz. Hadi bir hoşça kal diyeyim bakalım.
Görüşürüz.
Hoşça kal ya Yiğithan, hoşça kal. Bye bye.
Hoşçakalın. Oo!
Yiğithan bye bye. Bye bye Yiğithan.
Hulk oldum.
Hoşça kalın.
Aa, ayağım takıldı.